Kuran ayetleri dünya dışı yaşam hakkında ne diyor? Tarihin eski çağlarından beri gözlemlenen olaylar. Günümüzde yapılan binlerce gözlem ve görgü tanığı.
Matematiğe göre evrenin bir yerlerinde var olmak zorundalar.
Kaçırılma vakalarının ve UFO gözlemlerinin faili kim? Cinler mi yoksa uzaylılar mı? Bizlerden bir şeyler saklanıyor. Kuran ayetleri onların sakladıklarını bizlere açıklamak mı istiyor? Dünya dışı yaşam ve UFO'lar hakkında ortaya atılmış binlerce teori var.
Kuran ayetlerinde de bazı anlatımlar mevcut. Ya siz bu ayetler hakkında ne düşünüyorsunuz?
Bizlerin gözüne uçsuz bucaksız ve kocaman görünen dünyamızın evrende işgal ettiği yer tüm plajlarımızdaki kum taneleri arasında sadece bir tanesi kadardır. Dolayısıyla evrende bizlerden başka bir yaşam formunun olmadığını iddia etmek ancak iddia sahibinin zeka geriliğiyle açıklanabilir. Yanlış anlamayın, bu sözler bana ait değil. Dünyanın en saygın bilim dergilerinden birisi olan Euroscientist'in dünya dışı yaşam hakkında yayınladığı bir makalenin ilk dizeleri. Oldukça da anlamlı bir cümle. Nitekim dayanağı matematik tabanlı istatistik bilimi. Ancak bu videoda işimiz bilimle değil. Acaba Kur'an'da ve İslam kaynaklarında uzaylılara dair ne tür bilgiler veriliyor? İşte bunu irdeleyeceğiz. Bir takım kimseler Kur'an'da yahut İslam kaynaklarında uzaylılara dair bir delil bulunmadığını iddia eder ve gözlemlenen, yaşanan olayların cinlerin işi olduğunu söylerler. Fakat bu iddiayı savunan kişilerin hiçbirisinin bir din adamı kimliği yoktur. Aksine hiçbir din adamı dünya dışı yaşam yoktur dememiştir. Bir takım insanlar da telepati yoluyla uzaylılarla iletişim kurduklarını iddia etmekte ve belli dönemlerde de bilinmesi çok güç tutarlı bilgiler aktarmaktadırlar. Elbette bunların bir kısımlarını cinler kandırıyor olabilir. Fakat dünyanın eski çağlarından beri gözlemlenen UFO ve uzaylı olgusunu başlı başına cinlere yıkmak akıl kârı değildir. Nitekim bu iddiayı ortaya atan kişiler cinlerin dalga beden yani enerji varlıkları olduğundan dahi haberi olmadığı açıktır. Keza cinler enerji varlıkları oldukları için radarlar tarafından görüntülenmeleri imkansızdır. Fakat UFO'lar radarlara sık sık yakalanmaktadır. Ayrıca ayetlere göre cinler dünya ehlidir, uzay değil. Kimi önde gelen İslam alimleri devirlerinde yaşanan gökyüzü fenomenleri kendilerine sorulduğunda yıldızlarda yaşayan insanları işaret etmişlerdir. Yaratılmış 18.000 alemden bahsedilmektedir. Bu konuda Nihat Hatipoğlu'nun güzel bir anlatımı var ve onun linkini de videonun açıklama kısmına bırakıyorum. Öte yandan Kuran uzaylılar yok diyor demek Allah'ın yaratma gücünü kısıtlamak anlamına da gelmektedir.
Kuran ayetleri yoruma açıktır ve bir ayeti yorumlamak 15-20 sene süren zahmetli bir eğitimin neticesinde olur. Yani herkes ehil olduğu şeyi yapmalıdır. O yüzden ben size burada ayetleri alıp mana vermeye çalışmayacağım. Nitekim bazı ayetlere yorum yapmak gerekmemektedir. Çünkü kesin ve nettir. Örneğin namazı dosdoğru kılın dendiği zaman bu ayet yorumlarla mealle alınıp farklı bir yere çekilemez çünkü mesaj açıktır. Mesajı anlamak için ayet üzerinde etraflıca düşünmek yeterli olacaktır. Ayetlerden sonra yaptığım yorumlarsa tamamen benim ayetten anladıklarımdır. Unutmayın ki ben bir din alimi değilim. Sizler de ayetler hakkında benim gibi düşünebilir ve kendi düşüncelerinizi ortaya koyabilirsiniz.
Fakat konu çok hassas olduğu için ehil bir kimseden onay alma ihtiyacı hissettim. Bu bağlamda da ayetler hakkında yazdıklarımı benim de yakinen takip ettiğim Kerem Önder Hoca'ya ilettim ve ondan da onay aldım. Videonun açıklama kısmında Kerem Önder Hoca Efendi'nin kanalının linkini de sizler için bırakıyorum. Şimdi sizlerle o ayetleri paylaşacağım. Altına müzik koymayı uygun görmedim.
Sura üfürüldüğü gün Allah'ın diledikleri bir yana göklerde olanlar da yerde olanlar da korku içinde kalırlar. Hepsi Allah'a boyunları bükülmüş olarak gelir. Ayetten göklerdeki bir takım canlıların olduğu anlaşılmaktadır. Ancak bunlar zeki canlılar mıdır değil midir? Bunu anlamak için gelecek ayetlere bakmamız gereklidir. Bunlar cinler yahut meleklerdir diye düşünenler de yanılıyorlar. Çünkü diğer ayetlerde neler oldukları açıklanıyor. Gökleri ve yeri yaratıp oralarda canlıları yayması onun varlığının delillerindendir. Dilediği zaman onları toplamaya da gücü yeter. Bu ayette uzaylıları neden hala görmediğimize dair açık bir delil olabilir. Ancak göklerde yayılan canlılar açık şekilde ifade edilmektedir. Bu da zaten en başından Kur'an'da uzaylılar geçmez söyleminin nedenli yalan yanlış ve ayeti inkara gireceği için kişinin imanı açısından tehlikeler içerdiğinin açık delilidir. Yeryüzünde ve göklerde bulunan şuurlularla dizi dizi kuşların Allah'ı tesbih ettiğini görmez misin? Bu ayet 1960'lar ve öncesindeki Türkçe çevirilerde yeryüzünde ve göklerde bulunan şuurlularla şeklinde yer verilmekteyken günümüzde yapılan çevirilerde genellikle yeryüzünde ve göklerde bulunan kişiler şeklinde tercüme edilmektedir. Dünyadan gökyüzüne baktığımızda bizler sınırlı görüşümüzde sadece belli başlı yıldızları görebiliyor olsak da gökyüzünden kasıt tüm evrendir. Ve ayet evrende yaşayan başkaca kişilerden yahut akıllı yaşamdan açıkça bahsetmektedir. Cinler yeryüzü halkındandır. Melekler olabilir diye düşünürseniz ayet ona pek ihtimal vermiyor. Nitekim meleklerin şuurları olsa da iradeleri yoktur. Bu sebeple ayetin tanımına uymamaktadırlar. Ayrıca ayette bahsedilen melekler olsaydı kuşlar dahi açık bir dille zikredilirken melekler de muhakkak zikredilirdi. Meleklerin kastedilmediği başka bir ayette de açıkça anlatılmaktadır. Bir de ona bakalım.
Göklerde bulunanlar, yeryüzündeki canlılar ve bütün melekler büyüklük göstermeden Allah'a secde ederler. Az evvel bahsettiğimiz ayette neden göklerde bulunanların melekler olamayacağı bu ayet-i kerimede açıkça ifade ediliyor. Yeryüzündeki canlılardan kasıt insanlar, cinler ve yeryüzünde yayılan tüm mahlukattır. Peki göklerde bulunanlar kimdir? Elbette en doğrusunu Allah bilir. Göktekilerin ve yerdekilerin tümü Allah'ın huzuruna kul olarak gelecektir. Az önce incelediğimiz iki ayette de göklerde yaşayan kişiler yahut şuurlular olduğunu gördük. Bu kişiler akıl ve bilinç sahibi olduklarına göre ayet ve hadise muhataptır ve dolayısıyla vakti geldiğinde hesap vermek üzere Yüce Allah'ın huzuruna çıkmaları son derece normaldir. Yerin ve göklerin ve bunlarda bulunanların mülkü, yönetimi Allah'ındır. Onun her şeye gücü yeter. Bu ayette de hem yerde yaşayan bizler gibi canlıların hem de uzayda yaşayan başkaca canlıların ve gerçekleşen tüm olayların Cenab-ı Allah'ın yönetimi ve izniyle gerçekleştiği ifade edilmeye çalışılıyor olabilir. Göklerde ve yeryüzünde kimler varsa hepsi onun kuludur. Ayet göklerde yaşayanların da Allah'ın kulu olduğunu anlatıyor. Ayetteki ince ayrıntıysa kimler varsa kısmıdır. Çünkü bu kısım yaratılmış varlıklara bir sıfat atfetmektedir. Kimler derken hayvanlar hakkında kimler denmeyeceğine göre akıl ve bilinç sahibi varlıklar kastediliyor olmalıdır. Yerdekiler ve göktekiler ve onların gölgeleri sabah ve akşam isteseler de istemeseler de Allah'a secde ederler. İsteseler de istemeseler de Allah'a secde ederler. Bu ayetten göklerde de tıpkı dünyadaki gibi isyankar kulların olabileceği ve onlar inkar dahi etse Allah'a boyun eğmek zorunda oldukları, öte yandan inkar edebilecek kadar düşünme kapasitesine sahip canlılar olduğu, kısacası akıllı bir yaşam olduğu anlatılmak isteniyor olabilir. Şüphesiz göklerdeki ve yerdeki inananlar için birçok ayetler vardır. Burada da uzayda yaşayan kullukla mükellef varlıkların olduğunu anlamak son derece basit. Göklerin ve yerin orduları Allah'ındır. Allah üstün ve güçlü olandır. Hüküm ve hikmet sahibidir. İslam alimleri bu orduları melek orduları olarak yorumlamıştır. Elbette ki bu ordular dünya dışı yaşama ait ordular mı ve yeryüzündeki ordulardan kasıt insanların kurdukları ordular mı, bunları ben yorumlayamam. Ancak bahsedilen orduların melek orduları olduğunu varsayarsak göklerde bir ordu bulunmasının sebebi oralarda da tıpkı dünyadaki gibi müdahale edilecek toplulukların olması düşünülebilir. Göklerde ve yerde kim varsa hepsi ondan ister. O her an yeni bir iş ve oluştadır. Burada da göklerde yaşayan canlılara kişi sıfatı yüklenmekte ve bir takım istekleri olduğunda Allah'a yöneldikleri, ona kulluk eden canlıların göklerde yaşamakta olduğu anlatılmak isteniyor olabilir. Doğrusu Şira yıldızının Rabbi O'dur.
Sirius kelimesinin Arapça karşılığı Şira olan bu yıldız Necm yani Türkçesiyle Yıldız Suresinin 49. ayetinde geçmektedir. 49. ayette geçmesi ilk bakışta sıradan gibi gelebilir. Fakat ilk idrak etmemiz gereken Allah'ın hiçbir ayetinin sıradan olmadığıdır. Sirius yıldızının varlığını Allah 1400 yıl önce Necm suresinde 49. ayette bildiriyor. Yeni çağ bilimi ise Sirius yıldızını 1676 yılında Edmund Halley isimli astrofizikçi tarafından gözlemlenebilmişti. Bununla birlikte 1844 yılında Alman astronom Friedrich Bessel Sirius yıldızını gözlemlerken ilginç bir şeyle karşılaştı. Bessel yaptığı gözlemde garip bir düzensizlik olduğunu, dolayısıyla Sirius yıldızının görünmeyen bir yoldaşı olabileceği sonucuna vardı. Bu sonuç, Sirius yıldızının yol arkadaşının teleskopla gözlemlenemediği için gözlemlenebilen Sirius yıldızının karakteri matematiksel olarak hesaplanarak ortaya çıkmış bir sonuçtu. 1862 yılında ise Amerikalı astronom Graham Clark 47 santimlik mercekli teleskopu ile ilk kez Sirius yıldızının yalnız olmadığını ve bir yoldaşı olduğunu gözlemledi. Yeni keşfedilen bu yıldıza Sirius B ismi verildi. Günümüzde profesyonel teleskoplarla yapılan gözlemlerde ise Sirius B'nin dünyanın adeta bir kopyası olduğu ve üzerinde yaşam olma ihtimalinin çok yüksek seviyede bulunduğunu anladık.
Tüm soru, görüş ve önerileriniz için bana Instagram hesabımdan ulaşabilirsiniz. Araştırmalarımızın gelişerek devam edebilmesi için videoyu Facebook, Twitter gibi sosyal ağlarda paylaşmayı, yeni videolardan haberdar olup araştıran insanlar topluluğuna katılmak için Kült TV'ye abone olarak kanalın bildirimlerini açmayı unutmayın. Gelecek videoda görüşünceye kadar hoşça kalın araştıran insanlar.